Merhabalar, TEKKAL Akademi'ye hoş geldiniz. Öğrenmek için doğru yerdesiniz. Bu dersimizde uzunluk ölçüleri ile ilgili sorular çözeceğiz. Umarım çok faydalı olacak. Hemen birinci soruyla başlayalım. Uzunluk ölçüleri ile ilgili soruları çözerek kendimizi geliştirelim. Bu konu herkesin ihtiyacı olan bir konu. Sadece 5 ve 6. sınıflar ya da daha alt sınıfları ilgilendirmiyor. Bütün sorularda uzunluk ölçülerini kullanacağız. Hemen birinci soruyla başlayalım ve konuyu sorularla öğrenmeye çalışalım. Şimdi sorumuza bakıyoruz. Bir AB doğru parçası görüyoruz. AB doğru parçası 1 tam %76 metre uzunluğundadır. B noktasından A noktasına doğru 29 santimetre ilerleyip C noktası işaretleniyor. AC doğru parçasının uzunluğu kaç milimetredir? Şimdi bakın doğru parçamıza bakıyoruz. 1 tam %76 metre. Ne kadar ilerliyor? 29 santimetre. Bize ne olarak soruyor? Milimetre olarak soruyor. Hedef milimetreye ulaşmak olduğu için biz ne yapalım? Öncelikle AB doğru parçasını hemen milimetreye çevirelim. 1 tam %76 metre. Bakın şöyle gösterelim. Metre, bir altında desimetre, bir altında santimetre, bir altında milimetre var. Ben ne yapacağım? Metreden milimetreye çevireceğim. Yani 1, 2, 3 adım aşağı ineceğim. Yani 1000 ile çarpacağım. Her 3 adım, her bir adım için bir sıfır, yani 1000 ile çarpacağım. 1 tam %76'yı 1000 ile çarparsam virgülü 3 basamak sağa kaydırırım. 1, 2, 3. adım için de bir sıfır atarım. 1760 milimetre olur. Peki ne yapacağım? B noktasından C'ye doğru 29 santimetre ilerliyorum. B noktasından C'ye doğru 29 santimetre ilerlersem, A'ya doğru, daha doğrusu yanlış söyledim. A'ya doğru 29 santimetre ilerlersem şuraya gelirim. Buraya da C diyorum. Ne kadar ilerlemişim? 29 santimetre. Dolayısıyla A'dan C'ye olan uzaklık 1 tam %76 metreden 29 santimetrenin çıkarılması gerekiyor. 29 santimetreyi de hemen hedefim olan milimetreye çeviriyorum. Santimetreden milimetreye de bir basamak aşağı iniyorum. Yani 10 ile çarpıyorum. 10 ile çarparsam 290 milimetre olur. AC doğru parçasının uzunluğu da buradan bunu çıkarmam gerekiyor. Yani 1760'tan 290'ı çıkarmam gerekiyor. Hemen çıkarıyorum ve cevaba ulaşıyorum. 0, buradan 16'dan 9 çıktı. 7 burada kaldı. Bir elde verdik. 6, 6'dan 2 çıktı. 4, burada da 1 aşağıya. Demek ki AC doğru parçasının uzunluğu 1470 milimetreymiş. Cevabımız 1470 milimetre olarak bulunur.
Hedef olan milimetre olduğu için bütün uzunlukları milimetre cinsinden yaparsam, yani hepsini milimetreye çevirirsem amacıma daha hızlı ulaşıyorum. Şimdi ABCD dikdörtgeninin çevre uzunluğu kaç santimetredir demişiz bu soruda da. Bakıyoruz, bir dikdörtgen var. Bize çevre uzunluğunu sormuş ve santimetredir diye sormuş. Uzunluklara bakıyorum. Burası 3 desimetre, burası 19 santimetre. Zaten santimetre olarak sorduğu için kısa kenar olarak gözüken 19 santimetreyi çevirmeme gerek yok. Uzun kenar 3 desimetre, karşısı da 3 desimetre. Öncelikle 3 desimetreyi hemen neye çevirelim? Santimetreye çevirelim. Çünkü hedef ne? Santimetre. 3 desimetreyi santimetreye çevirirsek santimetrenin bir altında, desimetrenin bir altında olduğu için santimetre 10 ile çarpıyorum. Çünkü bir basamak aşağısındaysa 10 ile çarparım ve 30 santimetre olarak bulurum. Dolayısıyla dikdörtgenim aslında ne oldu? Uzun kenarı 30 santimetre, kısa kenarı 19 santimetre olan bir dikdörtgen oldu. Hepsi de santimetre olduğu için artık rahatlıkla toplarım ve hedefime ulaşırım. 30, 30, 60, 19, 19, 38 toplarsam 98 santimetre olarak cevaba ulaşmış olurum. Geldim üçüncü soruma. Bir bisikletli ilk gün A'dan B'ye, ikinci gün B'den C'ye, üçüncü gün ise C'den D'ye gidiyor. Toplamda kaç metre yol almış olur? Bakın birinci gün 28 kilometre. Hedefim metreye çevirmek. Kalem değiştirelim. Bu sefer farklı bir kalem kullanalım. 28 kilometreyi metreye çevireceğim. Kilometre neydi? 1 kilometre 1000 metreydi. 28.000 metre olur. Devam ediyorum. 210 hektometre. Hektometreyi metreye çevirmek için bakın şöyle bir yazalım yine. Kilometre, hektometre, dekametre ve metre şeklinde yukarıdan aşağı doğru sıralarsak hektometreden metreye iki basamak aşağı iniyorum. Bakın 1, 2, yani 100 ile çarpacağım. Bu da 21.000 metre olur. En son 500 dekametre var. 500 dekametreyi de yine metreye çevireceğim. Çünkü hedefim metreye çevirmek. Dekametreden metreye bir adım aşağı iniyorum. Yani 10 ile çarpıyorum. 500 çarpı 10 ne olur? Bu da 5000 metre olur. Toplam ne kadar yol aldığını sorduğu için topluyorum hepsini. Hemen 0, 0, 0, 8 1 daha 9, 5 daha 14, elde var 1, 2, 2 daha 4, bir de elde 5. Demek ki 54.000 metre yol almış olur. Sorularda neye dikkat edin? Bize hedef olarak neyi soruyor? Metreyi soruyor. O zaman biz ne yapmamız gerekiyor? Bütün uzunlukları metre cinsinden düşünerek soruyu o şekilde çözüyoruz. Burada sadece ne yaptık? Hepsini çevirdik ve topladık.
Geldik dördüncü sorumuza. Yukarıdaki cetvel modeline göre A ile B noktaları arasındaki uzaklık kaç metredir? Bakın cetvelimize baktığımız zaman santimetrelik bir cetvel vermiş. Santimetre cinsinden 0 santimetreden başlamış. 12 santimetreye gelmiş. A noktasına bakıyorum. 2 santimetrenin olduğu yerde. B noktasına bakıyorum. 9'un orada. İkisinin arasındaki mesafe 9 eksi 2 yani 7 santimetredir. Peki bu 7 santimetreyi bana ne olarak soruyor? Metre olarak soruyor. Hemen 7 santimetre eşittir kaç metredir diyoruz. Bakın sıralamayı tekrar yazıyorum. Bu sıralamayı çok iyi bilmeliyiz. Aksi takdirde çok hata yaparız ya da soruyu çözemeyiz. Metre, bir altında desimetre, bir altında santimetre, en altta milimetre var. Ben ne yapıyorum şimdi? Santimetreden milimetreye gidiyorum. Yani şu an santimetredeyim. Metreye doğru yol almam gerekiyor. Bir basamak yukarı çıktım, desimetreye vardım. Bir basamak daha çıktım, metreye vardım. Kaç basamak çıktım? 2 basamak. 2 basamak çıkıyorsam yukarı doğru çıkışlarda ne yapmam gerekiyordu? Bölme. Yani 2 basamak çıkmak 100'e bölmek demektir. Çünkü 100'ün içinde de 2 sıfır var. 7'yi 100'e bölüyorum. Bakın istersek bunu şöyle düşünebiliriz. 7 bölü 100 ondalık kesri gibi düşünürüz. Bu da 0 tam %7 metre olur. Ya da nasıl düşünürüz? Bölerken sayının virgülü sola doğru kaydırılır. Her tam sayının ya da doğal sayının gizli bir virgülü vardır sağ tarafında. Bu virgülü sola kaydırırız. Bir hareket alanı olması için bir sıfır atıyoruz. Sonra bir daha kaydırıyoruz. 2 ve buraya da bir sıfır atıyoruz. 0 tam %7'ye ulaşıyoruz. Demek ki aradaki uzaklık 0 tam %7 metreymiş. Devam edelim. Gelelim 5. sorumuza. Bu çizim bana ait. Biraz kötü çizim ama ne yapalım, idare edelim. Bakın ayakkabı bağcığı. Şuradan ayağımızı taktığımız ayakkabıya soktuğumuz yer. Bir ayak uzunluğu 3 desimetre olan Kaan 10 metrelik mesafeyi ayaklarını uç uca ekleyerek yürürse en az kaç kez ayaklarını ilerletmelidir? Bakın. Şimdi 10 metrelik mesafeyi yürüteceğiz. Bir ayağımızın uzunluğu 3 desimetre. Ne yapalım? 10 metre ve 3 desimetre. Bakın uzunluklar birbirinden farklı. İkisini de aynı cinse çevirmemiz lazım. Uç uca ekleyecek birinci bir ayak, hemen bir ayak, bir ayak. Yani uç uca eklemek ne demektir? Mesela bir oyun oynarken ayak ucuna basarak, ayağın ucuna ekleyerek gideriz böyle. Ve kimi alacağımızı oyunumuza onu seçeriz. Bilenler bilir bunu. Uç uca ekliyoruz bakın. Şöyle ilerliyoruz. Peki bir ayak uzunluğu ne kadarmış? 3 desimetreymiş. Hemen 3 desimetreyi isterseniz santimetre cinsinden çözelim bu soruyu. 3 desimetre 30 santimetre olur. 10 metreyi de santimetreye çevirelim. 10 metrede nedir?
10 çarpı 100 yani 1000 santimetredir. Peki 1000 santimetreyi 30, 30, 30, 30 ucuca ekleyerek ne kadar da yürür? 1000 santimetreyi neye böleceğim? 30'a böleceğim. Bakın 1000 santimetrenin içinde 100'ün içinde 30 3 kere var. 3 kere 30 90. Çıkarıyorum 10 kalıyor. Bir sıfır daha atıyorum. 100'ün içinde 30 yine 3 kere. 3 kere 30 90. Çıkarıyorum yine 10 kalıyor. Yukarıdan inecek sayı kalmadı. Bakın 33 adım buradan gidecek. Ama 10 santimlik bir boşluk kalacak. Yani gidecek gidecek gidecek. Şuraya kadar gelecek. Burası 990 santim olacak ama 10 metre yürümesini istiyoruz. Şurada bir 10 santimlik boşluk kalıyor. Orayı da geçmek için bir adım daha atmak zorunda kalacak. Yani 33 artı 1, 34 adım atarsa 10 metrelik mesafeyi yürümüş olur. 33 adım attığında ne olur? 10 santimlik bir eksiklik kalır. 10 metreyi tamamlayamaz. Demek ki şu kalan 10 santimi tamamlamak için bir adım daha atarsa işlemi tamamlamış olur. Evet, hızlanalım biraz. Videomuzun süresini uzatmayalım. Yukarıda farklı renklerde gösterilen renkli çubuklardan istenildiği kadarını kullanarak şeklinde birleştiren Furkan toplamda kaç milimetrelik bir uzunluk elde eder? Bakın hedefimiz ne bu sefer? Milimetre. Milimetreye çevirmem gerekiyor. Dolayısıyla ben öncelikle 32 santimetreyi milimetreye çevireyim. 32 santimetre, milimetre, santimetre ile milimetre arasında bir basamak var. Bir aşağı iniyorum. 10 ile çarpıyorum. 320 milimetre oluyor. 4 desimetreyi de milimetreye çeviriyorum. Desimetre de santimetrenin bir üstündeydi. Milimetreye gelmek için 2 basamak iner. Yani 100 ile çarparım. Bu da 400 milimetre eder. Bakın dikkat ederseniz pembe olan 32 santimetreydi. Yani bu 320 milimetre. Pembeden kaç tane kullanmış? 1, 2, 3. 320 ile 3'ü çarparım. Pembenin uzunluğunu bulurum. Ne olur? 3 kere 0, 0, 3 kere 2, 6, 3 kere 3, 9, 960 milimetre. Bu yeşilden de 2 tane kullanmış. Bir tanesi 400. 400 ile 2'yi çarparım. O da 800 olur. Şöyle göstereyim yine de. 800 milimetre. Bunları ucuca eklediği için toplarım. Hemen alt alta yazayım şöyle. Toplarım 0, 6, 9, 8 daha 17, 1760 milimetrelik bir uzunluk elde etmiş olur. Cevabım 1760 milimetre olur. Evet, geldim son sorumuza. Yanda 4 arkadaşın boy uzunlukları verilmiştir. Boyu en uzun olan en kısa olandan kaç milimetre uzundur? Şimdi bakıyorum hepsinin boyunu hedef milimetreye ulaşmak olduğu için hepsinin boyunu da milimetreye çeviriyorum. Bakın 14 desimetre 14 desimetre. Milimetreye çevireceğiz. Şuraya yazalım hemen bakın. Metre, bir üstünde dekametre. Onu da yazalım çünkü burada dekametre var. Desimetre, santimetre, milimetre. Daha üsttekilere yazmama gerek yok hektometre ve kilometreyi. Desimetreden milimetreye gideceğim. Desimetreden milimetreye 1, 2 adım aşağı iniyorum. 2 adım aşağı inersem ne yaparım? 100 ile çarparım. 1400 milimetre olur. Kim? Halil. Devam ediyorum. 1 tam %56 metre. Hemen yazıyorum. 1 tam %56 metreyi. Metreden milimetreye aşağı iniyorum. Bakın 1, 2, 3 adım aşağı iniyorum. 1000 ile çarparım. Bu da 1560 milimetre olur. 1000 ile çarparız. Çarparken virgül sağa gider. Virgülün gidecek yeri yoksa da 0 atılır. Geldim Ela'ya 0 tam %16. Dekametre, dekametreden milimetreye 1, 2, 3, 4 basamak aşağı iniyorum. 10.000 ile çarpıyorum. Çünkü 10.000'de 4 sıfır var. 4 basamak aşağı. Sıfır sayısı kaç basamak ilerlendiğini temsil eder. Dekametreyi de milimetreye çevireceğim. Yine 4 basamak bakın. 1, 2. 2 basamak gidersem 16 olur. 2 daha gitmem lazım. O zaman onun yanına 2 tane de 0 atarım ve milimetreye çeviririm. Geldim Dila'ya. O da zaten 151 santimetre olarak verilmiş. Bunu da milimetreye çeviriyorum. Santimetreden milimetreye bir adım aşağı iniyorum. Bir adım aşağı inersem 10 ile çarpıyorum. 1510 milimetre olur. Benim hedefim neydi? Boyu en uzun olan, bakıyorum en uzun olan 1600 milimetre. En kısa olana bakıyorum 1400 milimetre. İkisinin farkını sorduğu için 1600'den 1400'ü çıkarıyorum ve aradaki farkı 200 milimetre olarak buluyorum. Hedefime ulaştım. Evet, bugünkü soru çözüm videomuzun sonuna geldik ama videomuzun sonunda gerçekten çalışmak isteyen, gerçekten öğrenmek isteyenler için tam 7 tane güzel soru hazırladık. Kısa ama öz sorular bunlar. Ödeviniz bunlar. Yorumlara yazabilirsiniz. Eğer benim öğrencilerimden biriyseniz cevapları bana gönderebilirsiniz. Evet, TEKKAL Akademi'de öğrenmeye devam ediyoruz. Kaçıncı sınıf olursanız olun, yaşınız ne olursa olsun öğrenmeye devam edebilirsiniz. Öğrenmenin yaşı yok diyoruz. TEKKAL Akademi'de yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.